Ve gazların altıncı videosu Avogadro yasası geliyor. Avogadro yasası da arkadaşlar Boyle yasası gibi soru tipi olan, kendi başına soru sayısı fazla olan bir yasa. Bu yüzden bu videoda normal yasalara göre birazcık uzun sürebilir. Boyle'da soru tipi biraz daha fazla çünkü gaz karışımları da ben Boyle'a katıyorum ondan dolayı. Avogadro yasasının Boyle gibi değil, bir videoda Avogadro yasasını halledeceğiz. Hadi o zaman geçelim mi? Hadi bakalım geçelim. Avogadro yasası nasıl bir şeymiş? Avogadro yasası hacim mol sayısını ilişki, hacim mol sayısı ilişkisini inceliyor. Her zaman olduğu gibi P V N R T'ye danışacak olursak Avogadro yasasını, hacimle mol sayısı ilişkisini incelemeniz için öncelikle sabit basınçlı yani pistonlu bir kabınız olması lazım veya elastik çocuk balonu olması lazım. Sabit sıcaklık R zaten sabit, yani diyor ki bir gaza gaz mol eklersen, mol eklersen, bir kaba gaz eklersen gazın hacmi artar, gaz çıkarırsan gazın hacmi azalır. Sabit basınçlı pistonlu bir kaba gaz eklersen hacmi artar. Balonu şişirirsen hacmi artar. İçindeki gazı dışarı çıkarırsan hacmi azalır. Bunun sebebi Avogadro yasası işte arkadaşlar. V bir bölü N bir, V iki bölü N iki yasa denklemimiz ama o her zaman olduğu gibi iki P ve N R T'yi birbirine oranlayarak da bu soruları çözebiliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki eşit bölmeli kapta piston, okuyamadım niyeyse. Eşit bölmeli kapta piston D noktasında sabitlenmiştir. Piston serbest bırakılırsa nerede durur? Şimdi piston serbest bırakılırsa sol tarafla sağ tarafın basıncı aynı olur. Bakın P V N R T ile düşünüyorum. Düşünceme P V N R T'ye eşlik ediyorum. Sol tarafla sağ tarafın basıncı aynı olur serbest bırakılırsa. R sıcaklığı aynı olur. O zaman V bir bölü N bir, V iki bölü N iki. Yani bunun hacmine V diyelim. Mol sayısı M bölü on altı. O zaman bölme bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme olduğu için sağ tarafın hacmi altı eksi V olur. Mol sayısı M bölü dört. Bakın soru bitti bile. M bölü dört, M bölü on altının dört katıdır. Burada dört kaldı. dört V eşittir altı eksi V. beş V eşittir altıdan V eşittir altı bölü beş. bir nokta iki. bir nokta iki yani A B arasında dengelenmiş. V bir nokta iki birim. Diğeri de dört nokta sekiz birim olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Gayet basit değil mi? Denklemde yerine yazıyorsun. Tak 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 geliyor. Hadi bakalım Avogadro yasasının diğer soru tipleri nasılmış? altı gram C iki H altı var ki M A'sı otuz olduğu için kendisi sıfır virgül iki mol eder. on dört nokta dört gram X iki var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Gazların basınç ve sıcaklığı aynıdır. Bak.
Hemen bu gazın iki P V N R T'sini kıyaslıyorum. P V N R T'sini kıyaslıyorum. Ne diyor soru bana? Basıncı aynı, sıcaklığı aynı, R'si zaten aynı. O zaman birinci gazın V'si bölü ikinci gazın V'si eşittir birinci gazın molü bölü ikinci gazın molü. O zaman bu gazın molü kaç çıkıyor? sıfır virgül dört. E bu sıfır virgül dört molse soruda on dört nokta dört gram olduğunu söylüyorsa ben sıfır virgül dört molü on dört nokta dört gramsa bir molü kaç gram deyip yüz kırk dört, yetmiş iki, otuz altı olarak x ikiyi bulurum. Ama bana X atomunu soruyor. X atomu otuz altı değil on sekiz oluyor sevgili arkadaşlar. Hadi bir sonraki soruya bakalım. Hadi bebişim hadi. Hadi gel. M gram O iki piston dengedeymiş. Ne kadar C H dört eklersek piston B'de durur. Bak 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 dur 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 dur. Şimdi bir, iki, üç, dört bölmeye iki bölme ya. Bak soruyu biraz daha pratikleştirelim mi? Şu an şu sol ve sağ tarafın şu anda P'si R'si T'si eşit değil mi? O zaman dört bölmede dört N varsa iki bölmede de iki N olur mu? Değil mi? Gayet pratik. Daha sonra ne diyor soru bize? Soru bize diyor ki gaz ekleyelim, piston B noktasında dursun. Piston B noktasında durdu. Sağ tarafa gaz ekledim. Sol tarafta halen dört N var. Şimdi sol tarafın hacmi iki birim. Sağ tarafın hacmi dört birim oldu mu? E, hacim iki katıysa aynı basınç aynı sıcaklıkta mol de iki katı olur. O zaman sekiz N gaz eklemiş. Şey, son durumda bunun mol sayısının sekiz N olması lazım. Yani ne yaptık biz bunu? iki N'den altı N'e altı N ekleyerek sekiz N'e çıkardık. Yalnız burada bir sıkıntı daha var mol kavramı ile ilgili. Bana bunun mol cinsinden değil kütle cinsinden karşılığını soruyor. Hemen bakalım. Biz dört N'e M gram dedik. dört N O ikinin M A'sı otuz iki, dikkat edin. O on altı, O iki de otuz iki. dört N çarpı otuz iki eşittir M'miş. Peki biz ne kadar gaz ekledik? Hadi şöyle şöyle bir orantı kuralım. Şöyle. Biz buradan altı N gaz ekledik. Ama altı N çarpı on altı ekledik. Yani hemen hemen şuradan bir çekelim. Hmm. N yerine sol taraftan çekiyorum bakın. N yerine M bölü dört çarpı otuz iki yüz yirmi sekiz yazabilir miyim? O zaman N yerine altı çarpı M bölü yüz yirmi sekiz yaparsam eklediğim gazın kütlesi buradan çıkar. Ne oldu? yüz yirmi sekiz ikiye bölünürse altmış dört. Bu ikiye bölünürse sekiz değil mi? Değil mi? Evet. altmış dört sekize bölünürse sekiz, altı M bölü sekiz, üç M bölü dört gram gaz eklemişiz. Oldu mu?
Ya hocam bu böldünüz olmadı, ben denklemle yapmak istiyorum. Tamam tamam gel gel. Anlayan arkadaşlar geçsin. Anlamayanlar için bir de denklemle yapalım. Şimdi bak. Bakıyorsun değil mi? İlk durumda sol tarafın hacmi V. Hani yine şunu yapıyoruz. Sol ve sağın P'si T'si doğru orantılı olduğu için V ile N'i oranlıyorum. Sol tarafın hacmi dört V. Sol tarafın molü M bölü otuz iki. Sağ tarafın hacmi iki V. Sağ tarafın molünü bilmiyorum. N mol. Hemen buradan çekersek dört V ile iki V sadeleşti. dört V ile iki V sadeleşti. Şurada iki kaldı. iki N eşittir M bölü otuz iki. Dolayısıyla N'i bulmak istiyorum. Buradaki başlangıçtaki mol sayısı, N'i çekiyorum bakalım. M bölü altmış dört mol var. Bu başlangıçtaki molüm. Şimdi son durum için bir daha denklem kuracağım. Yani B noktası için. Sol tarafın hacmi iki V, mol sayısı yine M bölü otuz iki molü değişmedi. Sağ tarafın hacmi dört V, mol sayısı M bölü altmış dörttü, üzerine X mol ekledik. Ne kadar eklediğimi bilmiyorum. Hemen yine işlemlerimi yapıyorum. Bakın dört V ile iki V sadeleşti. Şurada iki kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki M bölü otuz iki yani M bölü on altı eşittir M bölü altmış dört artı X. X'i yalnız bırakırsak X eşittir M bölü on altı eksi M bölü altmış dört. dört ile çarparsak üç M bölü altmış dört. Dikkat edin, bu benim kütlem değil. Bu benim mol sayım. Bunu kütleye çevirmem için bir mol C H dört on altı gramsa üç M bölü altmış dört molü kaç gram dediğimde on altı ile çarptığımda üç M bölü dört gram çıkar C H dördün eklenen C H dördün kütlesi. Nasıl? Denklemle de basitçe hacimle mol sayısı arasında doğru orantı kurarak da Avogadro yasası sorularını çözebiliriz. Doğru orantıyı pratik olarak kurabiliyorsan çok daha hızlı olur soruyu çözmen. Çünkü bak doğru orantı kurabiliyorsan piston ve sıcaklık sabit ya. Hacimle mol sayısı doğru orantılı, hemen dört mole dört N iki mole iki N diyebilirsin. Kütlesini soruyor. dört N bir mole on altı gramdan dört N çarpı on altı bu altmış dört N gram. iki N bir molü dört gramdan iki N çarpı dört bu sekiz N gram. altmış dört N bölü sekiz N M bir bölü M iki sekiz olarak karşına gelir. Hiç denklemsiz rahatlıkla yapabilirsin. Hacimle mol sayısı doğru orantılı. dört molü dört ve bir molü ve bak hacimle mol sayısı doğru orantılı. üç mol H iki gazı ekliyoruz. Bak hacimle mol sayısı doğru orantılı, aynı sıcaklık ve aynı basınçsa. E şimdi üç mol eklersem burası dört mol oldu mu? Burası da dört mol değil mi? Molleri eşitse hacimleri de eşit olur.
Aynı basınç ve aynı sıcaklıkta hacimle mol sayısı doğru orantılı bildiğin matematiksel doğru orantı kurarak bu soruları çözersen işin çok daha kolay olur. Bak yine aynısını yapacağım fakat mol sayım yok. Bak bunu açtıktan sonra sol tarafla sağ tarafın basıncı eşit hale geliyor. Sürtünmesiz piston. Sıcaklığı da eşit. Sıcaklığı da eşit. O zaman hacimle mol sayısı doğru orantılı prensibini burada da kurabilirim ama mol yok. E mol yoksa hemen ben P V N R T'ye sorarım amca. Mol yok, mol yerine ne kullanayım ben? Bak bu sistemin kapalıyken bakıyorum şu an. Mol lazım ya. Kapalıyken R'leri T'leri eşit. Başka hiçbir şey eşit değil. O zaman P V'leri oranıyla molleri oranı aynıdır. Yani ben sol tarafa sol tarafa bakın on iki N dersem buraya dört N, buraya da dört N diyeceğim. Artık bildiğin doğru orantı kurabilirim. Bak on iki dört daha on altı dört daha toplam yirmi N gazı toplam iki dört altı V'ye doğru orantılı olarak yayacaksam bunun dört N'lik en sağdaki kısmı kaç V'dir? yirmi dört bölü yirmi bir nokta iki V'dir. bir burası nokta iki C D arasında dengelenmiş. Anlaştık değil mi? Bak önce mollerini buldum. Mollerini bulamadım da molleriyle doğru orantılı olan sayıyı buldum. on iki dört dört. Daha sonra bu kadar mol bu kadar hacim kaplıyorsa bu kadar mol kaç hacim kaplar diye doğru orantı kurdum. Çünkü basınçları ve sıcaklıkları eşit olan gazlarda hacimle mol sayısı arasında doğru orantı vardır. Bu Avogadro sayısının güzel bir yorumu, güzel bir sorusu. Burada da yine aynı şey var. Biraz mantık kullanacağız. Bakın diyor ki şekildeki kaplar arasındaki musluk açılınca C H dört gazının yüzde onu birinci kaba, yüzde kırkı ikinci kaba gidiyor. Dolayısıyla yüzde ellisi de burada kalıyor. Şimdi arkadaşlar C H dört gazı birinci ve üçüncü kaba, hatta birinci, ikinci ve üçüncü kaba musluk açıkken farklı basınç yapar mı? Sen odanın kapısını açtın, dışarıdaki havanın basıncı yüksek, içeridekinin düşük. Olur mu böyle bir şey? Olmaz değil mi? Peki sıcaklığı farklı olur mu? R'si farklı olur mu? O zaman musluk açıkken C H dördün hacmi ile mol sayısı doğru orantılı olacak. E yüzde onu buraya geçtiyse toplam hacmin yüzde onu buradır. yüzde ellisi burasıdır. yüzde kırkı burasıdır. yüzde ellisi beş litre ise yüzde kırkı dört litre, yüzde onu bir litre. Musluk açıldığında C H dört aynı basınç ve aynı sıcaklıkta olmak için hacimle doğru orantılı olarak dağılır. Büyük hacme çok C H dört gider. Küçük hacme de az C H dört gider. Bu kadar. E soru, soru bitti artık. Soru P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son. on beş bir on altı bölü on bir nokta altı ediyor sistemin son basıncı.
Nasıl? Zor mu sorular? Şöyle güzel bir sorumuz var. Hem Avogadro hem Boyle yasasının birleşimi. Bir su içebilir miyim? M biri açıp sistem dengeye gelinceye kadar bekliyoruz. Sonra M biri kapatıp M ikiyi açıyoruz. Helyumun hacmini soruyor. Şimdi M biri açtığımızda burası Boyle yasası sadece. Yani on atmosfer iki V'de ise musluğu açıp dikkat edin. Hacmini beş V yaptığımda kaç atmosfer olur? Burası yirmi bölü beşten dört atmosfer. Değil mi? Son durumda burası dört atmosfer oldu. Burası da dört atmosfer oldu. M biri kapattım. M biri kapattım. M ikiyi açarsam sistem nerede dengeye gelir? Helyum gazının hacmi kaç olur? Şimdi öncelikle burası iki nokta dört atmosfer ise burası da iki nokta dört atmosfer mi? Hani hacimle mol doğru orantılı. Çünkü musluk kapalı iken sol tarafla sağ tarafın pistondan dolayı basıncı eşit. Şekildeki kapta piston serbest olmuş da pistonun piston olduğunu yazmamışız. Burası piston arkadaşlar. Şu an solla sağın bitişiği şey sol ve sağ bölmenin sıcaklığı ve basıncı aynı olduğu için hacimle mol doğru orantılı. Bu iki nokta dört ise bu da iki nokta dört. Biraz önce yaptığım gibi bakın ben bu gazların ben bu gazların P V'leri oranını bulursam molleri oranını bulmuş olurum. Daha sonra toplam bu kadar gaz bu kadar hacme yayılmışsa bu kadarı kaç hacimdedir diye soruyu çözebilirim. dört çarpı iki nokta dört e, kaç oldu? dört nokta sekiz, dokuz nokta altı N. iki nokta dört N, on iki N. dokuz nokta altı, iki nokta dört kaç etti? on, on bir, on iki. on iki daha. Toplam yirmi dört N gazı. Toplam dört, beş, üç, sekiz V'ye yayıyorsak bunun dokuz nokta altı N'i kaç V'dedir diye sorduğumda üçte biri, üçte biri üç nokta iki V olur helyumun son hacmi. Bakın çok basit bir doğru orantıyla soruyu çözebiliriz dedik. P V'lerini çarptım, mol sayılarını buldum. P V'lerini çarpıp mol sayılarını buldum. Mol sayısı ile orantılı olan sayıları buldum. Toplam yirmi dört N gaz, toplam sekiz V'ye yayılıyorsa bunun dokuz nokta altı N'i helyumun hacmini soruyor çünkü bana. Kaç V'dir dediğimde soruyu rahatlıkla çözüyorum sevgili arkadaşım. A son soruymuş bu. Böylece Avogadro yasasını da bitirdik. Avogadro yasasında yasa olduğunu fark ettikten sonra hacimle mol sayısı arasında doğru orantı kurarak soruları çok daha hızlı bir şekilde ideal gaz denklemine muhtaç olmadan, denklem yazmadan çözebilirsin. Biraz da oran orantı ise bu kadarı bu kadar atmosferse bu kadarı şey üç molü beş litre ise iki molü kaç litre diye çok pratik olarak soruyu çözebilirsin sevgili arkadaşım. O zaman abone olup beğenip yorum yaptıysan videoyu kapatıyorum. Bir sonraki video ideal gaz denklemi seviliyorsun. Kendine iyi bak.